Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geldi geldi. Hayatımda hiç stabilem olmadı. Videoya başlayalım isterseniz. Bu arada hepinize selam. Ben Asya. Ay, kamerayı şurada zannettim. Asya. A'sını göster. <laughs> Şimdi arkadaşlar stabilolarımı öncelikle göster. İlk öncelikle arkadaşlar stabilo diziminde. Tablası ne yaptım ben? Bir saniye arkadaşlar, ben onu ayarlamam neden bir saniye sürdü. Neyse arkadaşlar, başlayalım. İlk öncelikle benim en sevdiğim renkten başlayalım. En sevdiğim renk neydi ya benim? Boş ver. Mavi tonları gibi şeyleri şuraya koyalım. 4 buraya, 4 buraya, 4 de buraya sığar herhalde. Yani şöyle de yapabiliriz tabii. Bunlar da böyle pembe renkler. Şimdi stabilo dizimimin bitti. Şimdi arkadaşlar ben stabilolarım daha geri gelmez videoya başladım. Nasıl çizdiğini bilmiyorum. Video sonunda göstereceğim. Pek fazla uzun sürmeyecek zaten video. Deyip 50 milyar saat sürüyor. <laughs> Şunları alayım, buraya koymayacağım. Şuraya koyacağım bunları. Allah. Bunları şöyle. Bunlar İngilizce gibi şeyler. Tamam. Şimdi arkayı çevireyim. Çok fazla yakın oldu bize. Ve buraya bunları koyayım. Şimdi arkadaşlar böyle şeyler var.
Adı neydi onun? Keçeli olmayan uçlu kalem. Annemin sesi biraz geliyor olabilir, telefon sesleri. Bunu çıkarıp buraya koymak istiyorum. Çünkü bu burada durursa şurada olduğu sürece beni çok rahatsız ediyor. Böyle Hello Kitty'li kalemim var. İncili bir tane kalem. Mavi ve pembe. Bu pembe, bu mavi, bu da mavi, bu da mavi. <laughs> Bu mavi. Bu da böyle kahverengi, siyahımsı bir renk. <coughs> Şimdi arkadaşlar normal. Video biraz uzun, ay kısa sürdü ha. Geçen de stabilolar gelmeden önce de bir video çekeyim dedim. Sonrasında yine atarım dedim part 2'si gibi bir şey. 11 dakika sonra 12 dakika sürdü. Editlediğimde 11 dakika sürdü arkadaşlar. Sığdı değil mi? Sığdı değil mi? Tamam, sığmışlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu benim eskiden annemin şeyiydi. Altını kullanayım dedi. Üstünü sana vereyim dedi. Ben de böyle yaptım. Ne yapsaydım? Ve arkadaşlar bunun içine bakın. Test şeyleri var. Bunların tabii stabilolarınki daha bilmiyoruz. Eve neredeyse gelir gelmez üstünü falan değiştirdim. Taytları denedim. Bunu arkadaşlar ben birinci sınıfta aldım. Kantinde <laughs> satılıyordu. Ucunlar boş verin. Şu kağıt şeyini alayım. Çünkü renk denemesi yapacağım. Arkadaşlar ben renk Keşke hepsi bu bölmelerde olsaydı böyle arkaları. Neyse arkadaşlar ben renk denemesi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar biraz daha değişiklik yaptım. Şöyle pastel renkleri sadece, demin de öyleydi zaten. Sonrasında burada birazcık şey yaptım. Çünkü burası gerçekten çok doluydu. Renkleri böyle. Gerçekten çok beğendim. Bence siz de alın. Trendyol'dan aldık. Yani direkt Stabilo yerine çıkıyor zaten. İşte öyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.